Evet arkadaşlar, teori teori nereye kadar? Hadi gelin biraz Hamle Senin çaylak hesabımızla oyun oynayalım. üç artı iki oynayalım size anlatabilmem için. Rastgele rakip seçiyorum. Eksi beş yüz artı beş yüz, bakalım kim gelirse. Yavaş yavaş rating puanımızı, yani elomuzu yukarı doğru artırıyorduk. Oyunda mümkün mertebesi fikirleri anlatmaya çalışacağım. Evet, bin dokuz yüz yetmiş üç geldi. Bizim ratingimiz bin beş yüz on iki. Evet, Fransız defansı. Ee, tamam, D dört oynayalım. Normal teori oynayalım. E beş, at C üç. Arkadaşlar merkeze piyonlarımızı yerleştirdik. Atımızı hızlıca geliştirdik. Normal oynuyoruz. Şimdi bu bilmediğim bir hamle. Teoriyi tam bilmenize gerek yok. Atı açmaz almak kötü olamaz. Dediğim gibi her zaman teori bilmenize vesaire gerek yok. Genel prensipleri düzgün bir şekilde uyguladığınızda, e, yanlış yapıyor olamazsınız. Evet, o da benim atımı açmaz aldı. Ben onun atını açmaz aldım. O benim atımı açmaz aldı. Şimdi e, E beş sürebilirim. E beş sürebilirim veya atımı açmazdan kurtarabilirim. Hangisini yapayım diye düşünüyorum. Hmm, ikisi de iyi gibi görünüyor. Ya da D beşe de vurabilirim. At G E ikide diğer bir hamle. Tamam, şöyle yapacağım. Şu ata bir vurayım. Çünkü o D dördüme baskı yapıyor öncelikle. Ona vurduktan sonra şimdi at G iki yapabilirim. Bu piyon almasından korkmuyorum. Çünkü o piyonu alırsa arkadaşlar, evet, piyon yapısı gördüğünüz gibi berbat oluyor. Yani şu piyon yapısı e, pozisyonel bir fikir uygulamış oldum. Tamam, rok atalım. Piyon yapısı berbat. Bir piyon öne geçti ama dediğim gibi piyon yapısının berbat olması e, dezavantajı. A üçle şu fille ne yapacağını bir sorgulayalım bakalım. Bakalım ne yapacak? Filini nereye oynayacak? Evet, E yediye kaçtı. Şimdi o daha gelişmeye fırsat bulamadan hemen şu piyonu bir sorgulayabiliriz arkadaşlar. Diyorum ki senin piyonunu almak istiyorum. Güzel. Güzel güzel. Şimdi kalemizi de aktif etmiş olduk. Taşlarımız bayağı aktif. Şimdi at F dört gelebilirim. At F dört, düşüncelerimi söyleyeyim. At F dört, D üç, belki E beşe zıplayabilirim. Bir diğer fikrim kale G üç ile direkt buraya baskı yapmak. Evet, bu da fena değil ama atı, öncelikle bir atı gelmek Ya da tamam, atı gelmek mantıklı geldi. Öncelikle bir atı gelelim. Tabii şeye dikkat etmek lazım. E beş sürdüğü zaman alırsam vezirim boşta değil. At tutuyor. At tutmasa E beş sürüşü çok can sıkıcı olurdu benim için. Evet. Rok attı. Şimdi o fikir iyi bir fikir. Ama direkt oynayamıyorum. D dörtteki piyonum düşüyor. Evet. Kale H üç, kale G üç, kale E üç de olabilir. Kale E üç ile E alttaki piyona bassak ne oluyor? Bu arada zamanımız bayağı daralmaya başladı. Öncelikle arkadaşlar şu hamleyi yapsam, gerçi o hamleyi de tamam, kale E üç yapacağım. Kale E üç ile şu piyona basalım. Evet, vezirle tuttu. Aynı zamanda atıma basıyor. Tamam, şu atı oynayalım. Hem atımızı tutalım. Hem atımızı tutalım. Hem piyonu tutalım. Evet. Tabii ki o değişimi istemeyeceğiz. Biz şöyle gelelim. Dikkat edin, şimdi atı hem atım tutuyor hem de filim tutuyor. O yüzden sıkıntı yok. Kalemizde şöyle güzel bir kareye geldik. Onun e, şahına bakacak şekilde. Zamanımız biraz daraldı. O yüzden hızlı olmam lazım. Evet, hemen C üç ile gördüğünüz gibi piyonlarımızı mükemmel bir sağlam zincire çevirdik. Evet, deminden beri yapmak istediğim at D üç. Artık şu kareye belki diğer atım, film hepsi gelebilir. Şimdi beşe zıplayabilirim. Evet, şimdi şöyle şu atımı aktive edeyim. Atla alırsa fille alacağım. Almazsa bu atı H beşe zıplayabilirim. Vezirimin de önünü açtım. Bakalım ne yapacak. E beş gelebilir mi burada? Evet. Fili geliyoruz. Şimdi filimiz de aktif oldu. Oo, şimdi atı E beşe oturttum mu çok güzel olacak. Evet. Sürdü, alıyoruz. Piyonu verdi gibi. Yani ve şimdi G yediye de basıyoruz. Oo, çok ilginç bir hamle. Kalite verdi. Şimdi piyonu alamaz demeye kalmadı. Alamadı zaten. Şimdi bu kaleyi de D bire getirdiğim zaman ne yapacak? İşi zor. Şimdi evet, getirelim kaleyi D bire. Biraz yapmam gereken tek şey hafiften hızlı oynamak. Ee, Vezirleri takas edelim. Oyun direkt bize kazanç. Vezirleri takas edince o zamana dikkat etmem lazım. B iki piyonu da korudum. Şuradan bir hava deliği açalım kendimize. Aşağıdan aşağı çekmek istiyor. Sadece zamandan biraz sıkışık durumdayım arkadaşlar. Dışında bir problemimiz yok. Evet. Vuralım şuna ya. Şu piyon zaten vezire doğru gidiyor. Yapabileceği hiçbir şey yok. Direkt bu bizi oyunu kazanca götürecek. Dikkat etmem gereken tek hamle veziri belki E bire gelip G üçten beraber yapmaya çalışabilir. Evet, şu hamleye ne yapacak? Yapabilecek hiçbir şey, yapabileceği hiçbir şey göremiyorum. Evet, buna da böyle kaybetti. Önce şah çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Yani size anlatayım derken zaman biraz sıkıştı ama ya mümkün mertebe fikirleri size anlatarak eh, evet terk etti. İyi oyun dedi. Hadi bir oyun daha oynayalım. New opponent dedik. Bakalım. Şimdi ah, ratings'te oynuyormuşum ya. Ben rating'de oynadığımı zannediyordum. At F altı oynayalım. B üç. Ya bu hamle aslında D beş, E beş güzel gibi geliyor ama bana şey daha gıcık ediyor rakiplere. O yüzden onu oynuyorum. D altı. Şimdi E beş oynayınca bu fil böyle beton gibi, pardon, beton gibi bu piyona bakınca çok rahatsız oluyorlar. O yüzden bunu oynamayı da seviyorum. Yani evet, bakalım ne yapacak. Düz gelişimimizi devam ettireceğiz arkadaşlar. File yedi. Aslında ratings oynamanın şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. Ratingli oyunlarda hile yapılma ihtimali var. Ratings'te zaten hile yapmaya gerek duracak bir durum olmuyor. Evet, fil G dört ile ata basalım. Bu atı D yediden geliştirebilirim. Aslında şu anda at C altı, şöyle bir fikir deneyeyim. At C altı sonrasında vezir D yedi, büyük rok ve buradan saldırı yapalım.
Evet. Güzel. Zaten ben böyle bir şey istiyordum. Alsın. Yani alsın. Ben de ooo, bu çok kötü arkadaşlar. Bakın yani böyle bir hamle olmaz. Direkt hattı açtı bana. Resmen bu yarı intihar gibi bir şey. Yani sen rok atmışsın. İşte böyle hataları yapmamanız lazım. Bu çok hızlı bir şekilde oyunu ona kaybettirir. Çünkü oraya zaten rok atmışsın, bir de kaleme hat açıyorsun yani. Bu yapılacak hata değil. Şimdi en basitinden hemen aklıma gelen fikir. Vezir D yedi, vezir F beş, vezir H beşten sonra burayı nasıl tutacak? Neredeyse imkansız. Bakın çok basit fikir. Hat açıldı hemen. Bakalım nasıl devam edecek. Evet. Belki çok ilginç. Oyunu terk etti. Niye terk etti? Claim victory yirmi yedi saniye. Ya ne güzel oynuyorduk. Ah, internet kopçaladı. Geri geldi. Tamam. Sıkıntı yok. Biz vezir D yedi oynayalım. Arkadaşlar plan çok basit. Dediğim gibi ben zaten bu vezir D yedi yapacaktım bir rok atmak için. Yani ekstra bir hamle de olmadı benim için. Şimdi alsam fille alacak, vezirleri takas da etmek istemiyorum aslında. O yüzden o piyonu almayacağım. Alırsam çünkü vezirleri takas etmek gibi bir durumda kalabiliyorum. O yüzden A T dört mi oynasam? A T dört. A T dört oynuyorum ya. Eğer bu piyonu alırsa... Oo, bir dakika. Bu filli almak süper. Şimdi H ikiye direkt basıyorum. Direkt çok kötü oldu durumu. Bakın arkadaşlar. H ikiye basıyoruz. At F ikiye basıyordu. Şimdi basitçe arkadaşlar hemen vezir F beş oynayalım. Vezir F beş, şimdi F ikiye basıyoruz. Kalemiz burada. Her an vezir H beş tehdit yapıyoruz. Of, çok kötü durumu. Belki vezir E iki ile F ikiyi tutmayı deneyebilir. Evet, at D üç ile denedi. Şimdi dediğim gibi durum burada o kadar kötü ki nasıl oyunu kazanacağımı düşünüyorum. Şimdi o arkadaşlar vezir H beşe H dört gelecek.
At E beş oynasam mı? At E beş. Neyse ya, acelesi yok. Bir rok atalım arkadaşlar. Öncelikle şahımızda güvene alalım. Bunun zaten durumu berbat. Yani iki hamle geç mat edelim ya, değil mi? O kadar aceleci olmaya da gerek yok. İki hamle mat, iki hamle geç mat edersek kimse de bize niye iki hamle geç mat ettin demez. Şimdi at G üç vursam nasıl olur diye at G üç, fil G üç vurabilir miyim onu düşünüyorum. Şöyle bir hamle yapalım. Vezir H yedi. Şimdi mat istiyorum. H dört tek hamle gibi görünüyor. Ona da vuracağım. H dörde G üçe vuracağım da H dört sürerse bu ne ya? Direkt mat oldu. Evet arkadaşlar, bugün de hem eğlencesine biraz hem de fikirler anlatabilmek için iki tane oyun oynadık. Aslında reytingsizler daha iyi oluyor ama bu hamle senin çaylakla reytingimi arttırmaya çalışacağım. Ee, eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen söyleyin. Ona göre sıklığını artırabilirim. Dedikten sonra arada böyle pratik oyunlarla karşınıza çıkacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.